Arkadaşlar ben Selim arkadaşlar. Bayağı da bildiğiniz gibi video gelmedi arkadaşlar. Çok özür dilerim, bir tatile gitmiştik. Ayrıca okul açıldı. Arkadaşlar özür diliyorum. Çok özür diliyorum. Bayağı da video gelmiyordu. İkinci Brawl Stars videom arkadaşlar. En son Red Ball çekiyorduk. Arkadaşlar okullar açıldı bildiğiniz gibi. O yüzden tatil yapamıyordum. Arkadaşlar artık bir hafta içi video çekeyim dedim. Çektim sizin için. Varken video çekiyorum. Arkadaşlar ödevlerim var ama video çekiyorum. Bu arada arkadaşlar yeni güncelleme geldi bildiğiniz gibi herkes biliyordur. Ben şöyle Brawl Pass'i de anlamışsınızdır. Açtım. Şu karakter, yeni karakterlerimi göstereyim. Yeni karakterlerim hiçbir şey. Mi? Arkadaşlar. Leon'un şey yaptım, bir de Gale çıktı bana. En son günler 1500 kupa yaptım kendime. Son kulüp değiştirdim işte. Arkadaşlarım bunlar arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika mola. Şöyle arkadaşlar rengim siz seçin. Sence hangisi? Sence hangisi? Biraz çok güzel duruyor. Biraz zaten renksiz. Bak şimdi bu da güzel duruyor. Sonra bu daha güzel duruyor. Sonra bu da güzel duruyor. Bu da güzel duruyor. Bence bu. Bu rengarenk zaten. Dur bakayım bir. Sonra Selim'e sarı yakışır. Yok ya. Çok güzel parlamıyor. Çok belli oluyor. Orada açık. Belli olsun diye böyle yaptım. Arkadaşlar şimdi bir el atalım. Bir son yorumlara yazın arkadaşlar. Bir sonraki şeyde, bir sonraki videom hangi oyun olsun? Brawl Stars'ta olabilir yine. Başka bir şey de olabilir. Şimdi geldi bir şey atayım. Maç atayım. Acaba kazanabileceğiz mi? Siz yardım edin, destek olun. İsteklerimizi esirgemeyin arkadaşlar. Ne olur ve abone olun. Bak sen görüyorum. Videoya abone olmamışsın ve like atmamıştın. Hemen aşağı kaydırıp like at ve abone ol. Atmayı unutmayın arkadaşlar. Ben oyuna başladım. Like konuşuyorum.
Hala 5 takım var. Keep. Keep Oh. Şurada Surge var. Şurada Surge var. Gale zaten çıkarmak kolay da Surge işte sıkıntı. Şöyle Gale. Abi ya internetim gitti. Tamam. Ciddi misin? Arada internetim gitti. Abi. Öf. Evet, gelir inşallah. Geldi. Bir geliyor bir gidiyor. Heh. Gitti ama az oynayabiliyorum yani. O kadar çok gitmiyor yani. Çok gitseydi kötü olurdu. Yani bakın oynayabiliyorum. Sıkabiliyorum. Bastım an sıkma efekti geliyor. Ateşim karşıya gidiyor. Sıkıntı yok. Ölüyorum. <laughs> Evet, çok pro kişiler var. Gel seçmeseydim keşke. Ben de proyum da karşıdakiler de pro. O yüzden sıkıntı oldu. Dedim. Dedim. Aa, arkadaşımın taktiği var, bekle. Arkadaşım niye çıktın? Taktiğini anladım. Taktiğini anlamıştım ya. Ya taktiğini anlamıştım. Üf. Ya çalıda saklanmam gerekiyordu arkadaşım, çok özür diliyorum. Arkadaşlar sizden de özür dilerim. Çalıda saklanmam gerekiyordu. Burada bir arkadaşlar bize bir ne lazım? Frank lazım. Ben MZ'yi oynayadığım için normal savaş çok iyi gidiyor. Ve turnuvalarda Brawl Stars turnuvaları oluyor ya bazen aralarda. İşte onlarda insanlar hep MZ'si çıkarmış. Vallahi hep kazanıyorlar. Ben de çıkardım da ben işte yapamıyorum onların yaptığını. Ben de yapabilsem aynıslarını güzel olacak. Ben de yaptıklarını yapamıyorum ki Emz'le. O kadar pro değil. Emz'le ben. Frank'le belki, çünkü Frank çok daldığı için. Baksana tek attım. Çünkü cenaz. Biliyorsunuzdur zaten, ben niye anlatıyorum size. Brawl Stars oynayanlar bilir. Oradan gol oldu. Wow, çok güzel. Çok proyum. Bak. Pat. Sungur Tekin Alp. Sungur Alp Tekin.
Arkadaşlar like at, abone ol, beni at, bildirimleri aç. Biliyorum ki arkadaşlar şu an benim kanalımı çok ortalarda göremiyorsunuz. Yani YouTube'da ana sayfada gezerken benim kanalımı göremezsiniz. Az abone olduğum için bir 4 işte 400 bin abone falan ben çıkayım bir gün. Bir gün çıkacağım. Söz veriyorum, bir gün çıkacağım. 1 milyon bile olabilirim belki. Sözüm bak. Sözümü tutmuş olacağım. Belki tutamazsam da hepinizden özür diliyorum arkadaşlar. Hepinizden özür diliyorum. Ama tutarım bence. YouTuber'ım ben. Tamam, bunu kazandık. Arkadaşlar 7 dakika olmuş. Dakika daha olsun. Bunu bitireceğim. Arkadaşlar bu arada bir sonraki bölümde de Brawl Stars bölümünde şey yapacağım, oynayacağım. Dostluk maçında yine Red Ball ikinci bölümden tanırsınız. Oğuz Bey efendi gelecek yanıma. Video çekeceğiz. Arkadaşlar o zaman şimdilik benden bu kadar. Bizden görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Arkadaşlar görüşürüz. Bye.